Milyonlarca insanın ölümüyle sonuçlanan İkinci Dünya Savaşı, şehirlerin yıkıldığı, dünya düzeninin değiştiği ve birçok yeni teknolojiye ev sahipliği yapan bir savaş olmasıyla beraber, aynı zamanda zaferlere ulaşılmada sadece teknolojinin değil, psikoloji biliminin de kullanıldığı bir savaş olarak ortaya çıktı. Ünlü bilim insanlarından biri olan Pavlov'un koşullanma deneyi de bu savaşta canlı bomba olarak kullanılan köpekler üzerinde yerini alacaktı. Göreve geldiği ilk günden itibaren Versay Antlaşması'nı dahi delerek silah üretimi ve ordunun gelişmesi noktasına büyük önem veren Hitler bu tutumunu savaşın sonuna kadar sürdürecekti. Birinci Dünya Savaşı'nda karşılaştığı savaş makinelerine hayran olan Hitler, iktidara gelmesiyle birlikte yasak olmasına rağmen gizli yollardan ürettiği devasa tanklarını savaş arenasına sürdü. Hitler'in sahip olduğu bu tanklara karşı ordusunun yeterli olmadığını düşünen Sovyet generaller teknoloji bilimine karşı psikoloji bilimini kullanma kararı alarak Pavlov'un köpeği deneyini hayata geçirdiler. Önceki savaşlara benzemeyen bu savaşta silah ve askerden çok daha fazlasına ihtiyaç vardı. Adeta bir satranç arenasındaymışçasına yeni stratejilere ihtiyaç duyuluyordu. Peki Sovyet generallerin örnek alarak strateji geliştirdikleri Pavlov'un deneyi nasıldı? Pavlov'un köpeğine göre köpekler koşullu ve koşulsuz olarak iki çeşit reflekse sahiplerdi ve bu refleksler ayarlanabilirdi. Pavlov ilk önce laboratuvarında beslediği köpeklerin üzerinde salgı bezlerini inceledi. Normal koşullar altında bir köpek et gördüğü zaman salgı bezlerinin çalışması doğal bir durumdu ve bu nedenle bu tepkiye şartsız tepki dedi. Ancak hayvanlar yalnızca doğal uyaranlara tepki vermemekteydiler. Örneğin eğer köpeğe et verilirken bir zil çalınırsa birkaç tekrardan sonra zil sesiyle yiyecek arasında bir bağ kuran köpek yemek verilmese bile salya salgılamaya başlayacaktı. Yaşanılan bu duruma da şartlı tepki demişti. Bu deneyden yola çıkan Sovyet ordusu da çoğunluğunu Alman çoban köpeklerinin oluşturduğu köpeklerini eğitmeye başladı. Günlerce aç bıraktıkları köpekleri tankların altına yerleştirdikleri etleri bulmaları için serbest bırakarak etleri bulmalarına izin veriliyor ve bu sayede köpekleri tankların altına koşmaya alıştırmaya çalışıyorlardı. Eğitimi tamamlanan köpekler savaş arenasına çıkmadan önce tekrardan aç bırakıldılar. Ardından savaş alanında serbest bırakılan köpekler Alman tanklarının altına koşmaya başladılar. İlk başta zaman ayarlı bombalar kullanıldı ve yapılan plana göre köpekler boyunlarına bağlanan bombaları tankların altına bırakacak ve geri döndüklerinde bombalar infilak ederek tankları etkisiz hale getireceklerdi.
Ancak köpeklerin bazılarının boyunlarındaki bombayı bırakamaması, bazılarının da zamanı ayarlayamamasından dolayı istenilen sonuca ulaşılamadı. Hatta durum köpeklerin bombayı bırakmadan dönmeleriyle bombaların Sovyet siperlerinde patlamasına kadar vardı. Bunun üzerine ikinci yönteme geçilerek artık bombaların uzaktan kumanda yöntemiyle patlatılmasına karar verildi. Köpekler Alman tanklarının altına girdiğinde uzaktan kumanda ile bombalar infilak ettirilecekti. Bu yöntemle birlikte başarı oranı artmaya başlasa da artık köpekler geri dönemiyorlardı. Özellikle ilk saldırılardaki başarısızlık sonucu ortaya konulan plan Almanlar tarafından anlaşıldı ve savaş alanında görülen köpekler birincil hedef yapılarak koşulsuz şartsız öldürülüyorlardı. Ortaya konulan bu yeni stratejiyle birlikte anti-tank köpeklerinin en büyük başarıları tarihin en büyük tank savaşı olan Kursk Muharebesi ve Stalingrad savunmasında elde edildi. Anti-tank köpekleri Kursk Muharebesi'nde on altı, Stalingrad'da ise on iki tankı etkisiz hale getirmeyi başarmışlardı. Binlerce tankla saldırıya geçen Almanlara karşı bu sayı her ne kadar az görülse de Hitler'in fazlasıyla güvendiği Panzer ve Tiger tanklarının yok edilmesi savaşın seyrine büyük etkide bulunmuştu. Sovyet yetkililer üç yüz tankın etkisiz hale getirildiğini duyursa da bu planın kaç köpeğin hayatına mal olduğunu açıklamadılar. Savaş sonunda eğitimlere devam edilse de köpeklerin kullanımı orduda giderek azaldı. Köpek yetiştirme okulunun marşındaki nakarat kısmı ise şu şekildeydi. Biz haber ulaştırıyor ve tank patlatıyoruz. Asla korkunç değil bize mayın tarlaları. Taşıyarak kurtarıyoruz yaralıları. Bombalarla donatıyoruz ordumuzu. Alçak düşman unutmasın. Biz cephede iki kişilik çarpışıyoruz. Ve asla ihanet etmez cephede dört ayaklı arkadaşı askere.